Hoca! Ali Hoca! Ulan adam duymuyor beni ya. Hoca, hayırdır? Nerelere daldın sen böyle? Deminden beri sesleniyorum, duymuyorsun. Neler oluyor hoca? Hoca, iyi misin sen?
Değilim pilot. Hiç iyi değilim.
Bak hoca, biz senin gibi derin adam değiliz. Haddimize değil. Ama duvarı nem, yiğidi gam öldürür derler. O yüzden eğer anlatmak istersen bu kulaklar emrine amade.
Mecburdum.
Bana da hiçbir şey anlatmadın. Ben senin yerinde olsam gidip Ali'ye anlatırım her şeyi.
Korktum. Söylersem Ali babamın katili olur diye çok korktum. Babamı da Ali'yi de kaybetmemek için başka ne yapabilirdim ki?
Haklısın kuzum.
Baksana. İkisini de kaybettim.
Vay be hoca. Demek öyle ha. Bir yanda Sevda, diğer yanda oğlunun intikamı. Sen nasıl bir mengeneye sıkıştın kaldın öyle hoca? Bir de Sevda bunu sana bile bile söylemedi ha. Şimdi ne olacak hoca peki? Hı? Bak, kitabın direkt ortasından başlıyorum. Sevda'yı affedebilecek misin? Keşke o Uygar şerefsiziyle evlenmeden önce seninle bir konuşsaydı.
Biliyorum. Ali asla affetmez beni. Susmam bir yana. Ben onun oğlunun katilinin kızıyım Tuğçe. Ne yaparsam yapayım hiçbir zaman bu değişmeyecek. Hiçbir zaman.
İyi ama babanın günahının bedelini niye sen ödüyorsun? Sevda senin suçun ne? Ali sevmek mi?
Bak benim aklım ermez böyle işlere hoca. O kadarını sen bilirsin. Ama şimdi diyorum ki, hocanın yerinde olsam, eğer Duygu'nun babası benim babamın katili olsa ve Duygu bunu bile bile sussa, benden saklasa ne yapardım? Eskiden olsa derdim ki babasını alnının ortasından vurur, Duygu'yu da defterden siler geçerdim derdim. Ama şimdi Duygu'nun aşkı tam şurada dururken, bak değil Duygu, babasını bile affederdim.
Eğer burada oturmuş, sen bana derdini anlatıyor olsaydın, ben de büyük ihtimalle aynını söylerdim. Ama işte insan kendisi sınanmadan bilemiyormuş ne yapacağını.
Eyvallah. Sınanan sensin hoca. Ama gönül adamı olan da, kendini günahtan sakınan da sensin.
Yani
Yanisi şu. Kestirip atmak, yürüyüp gitmek bizim gibi adamların işi. Allah bunu sana bizim gibi biri ol diye mi yaşatıyor sence? Hı? Bak ben hayat bilgisi dersinden kalmıştım hoca. O kadarından anlamam. Ama şimdi ne olacak hoca? He? Nasıl atlatacaksın bu imtihanı?
bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Allah kolaylık versin hoca.